Tam böyle bakıyorum filan. İçeride sandık var. Giriyorum içeri, demir bir tane bir şey olursa da demir kılıcım var zaten. Onunla da alırım. Anne, anne, anne. Ya oğlum. Bu olmak zorunda mıydı? Neyse tekrar. Alıyorum. Aa, Blaze çıktı. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Blaze ışıkta yandığı için bana böyle ateşler fırlatacaktır. Tabii siz üstü kapalı olduğu için. Oradan. Oradan. Böyle diyelim olmadı. Çocuk kendi Blaze. Allah belanı vermesin. Yangın var komşular, yetişin. Yangın var. Allah'ım bunu düşünemedik Allah'ım. Yanma yanma lütfen yanma. Yanma yanma yanma, Allah belanı vermesin yanma. Ama Allah cezanı vermesin. Gitti bütün şeyler. Öfkeyle dağıtan şeyler hala yanıyor ya. Abi dursana. Tokatlayacağım mı siz? Durun. O tokat abi. Ne tokatlıyorsun sen? Ya abi yandı ya, hiç düşünemedik. Siz bunu demiştim ben, Kuvars bloğundan ya da yanmayacak ya da kırılmayacak. Sakın sakın ha. Zaten vurduğumda çatlıyordu. Ha, siz üstünü kapatırsanız ben kapatmak istemiyorum. Blaze kabuğu çıktı tabii ki. Sonracığıma gördüğünüz gibi bunu açtığımız zaman böyle patlayacaktır. Arkadaşımız ölmezse de buradaki blaze'leri ve patlayıcı iksirleri alarak yoluna devam edecektir. Ben de bu çukuru kapatmak için uğraşacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.